Bu vaaz sohbet meselesi, tebliğ davet meselesi çok önemli. Vaazlara katılmayınca, vaazlar dinlenmeyince, sohbetlere iştirak edilmeyince diyelim, yani bir gevşeklik oluyor, bir tembellik oluyor hakikaten. Yani anlatana da lazım, dinleyene de lazım. Evet, Allah'ın dini anlatılmalı, zikredilmeli, nasihat edilmeli ve böyle meclisler mutlaka kurulmalı. Çünkü kalplerde biriken o kalplerin üstündeki toz tabakasını ne yapmak lazım? Silmek lazım. Sohbetler insana bir kuvve-i maneviye veriyor. Gayretini artırıyor. Değil mi? Hani sahabe-i kiramda da bir takım böyle haller var mesela. Sohbet ortamı bambaşka. Hatta Hanzala radıyallahu anh bir keresinde hani giderken Ebubekir radıyallahu anh rastlıyor kendisine. Ey Hanzala nasılsın diyor. Hanzala radıyallahu anh diyor ki Hanzala münafık oldu diyor. Ebubekir radıyallahu anh diyor ki Sübhanallah, o nasıl söz? Niçin böyle diyorsun? Çünkü Hanzala radıyallahu anh'ın dört dörtlük Müslüman olduğu herkes tarafından malum bir zat. Ama şimdi onun böyle demesinde demek ne var? Bir hikmet var. Bir sebebi var. Demek bir şeyler yaşıyor gönül aleminde. Dedi ki ey Hanzala niçin böyle diyorsun? Dedi ki ya Ebubekir, ben dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetindeyken, onun yanındayken, onun kelamlarını dinlerken bambaşka bir Hanzala'yım. Bambaşka bir alemlerdesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yani tabiri caizse cenneti anlatsa cennettesin, cehennemi anlatsa cehennemi adeta müşahede ediyorsun. Yani Resulullah'ın huzurundayken başka biri. Fakat onun yanından ayrıldıktan sonra tabii bir takım dünyevi meşgaleler, çoluk çocuk, bir takım efendim ailevi meselelerle ilgilenirken de o hal bende kalmıyor. Yani Resulullah'ın huzurunda başka, dışarıda başka. Bundan dolayı yani Hanzala münafık oldu demesinin sebebi bu. Öyle deyince Ebubekir radıyallahu anh ne buyurdu? Dedi ki ey Hanzala, aynı hal bende de var. Ben de Resulullah'ın huzurunda bambaşkayım ama dışarıda başkayım. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna çıktılar. Bu meseleyi arz ettiler. Ya Resulallah dediler, böyle böyle bir durum var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Eğer dedi buradaki haliniz, yani sohbet meclislerindeki haliniz dışarıda da devam etse, yollarda, sokaklarda melekler sizinle müsafaha eder buyurdu. Ha, demek ki sohbetin insicamı bambaşka. Sohbetteki o feyiz, bereket hakikaten bambaşka. İnsan manevi alemlere ne yapıyor? Uruc ediyor, yolculuk yapıyor. Yani sohbettesin, hani bir yerdesin, her yerdesin. Evet, sohbettesin, dinliyorsun ama ne anlatılırsa adeta oralara gidiyorsun, dolaşıyorsun. Efendim müşahede ediyorsun, tasavvur ediyorsun, hayal ediyorsun ve tekrar ne yapıyorsun? Dönüyorsun. Bir yerdesin, her yerdesin ama her yerdesin, hiçbir yerdesin.
Çünkü her yerde olunca hiçbir yerdesin. Ne oradan alabilirsin ne buradan alabilirsin. Efendim tabiri caizse. Ha demek ki sohbet meclislerinde ne yapıyoruz? Manen şarj oluyoruz. Dinamoyu dolduruyoruz. Dolayısıyla bulunduğun yerde de doluyorsun. Bulunduğun yerde de sen millete ne yapıyorsun? Enerji oluyorsun, trafo oluyorsun. Onları tebliğ ve davetle, vaazla, sohbetle dinlediklerini, öğrendiklerini anlatarak, paylaşarak bu sefer ne oluyorsun? Aktarıyorsun. O feyzi füyüzatı ne yapıyorsun? Paylaşıyorsun. Onun için sohbetler çok önemli. Devam etmesi lazım. Ve Rabbimiz Celle Celaluhu buyurdu Estağfirullah. Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul müminin. Vaaz et, nasihat et, öğüt ver. Fe inne zikra, çünkü öğüt, nasihat tenfa'ul müminin, müminlere menfaat verir. Evet, vaaz, sohbet müminlere menfaat verir. Mümin olmayana adamın küfrünü <laughs> artırıyor. Ayet dinleyince rahatsız oluyor. Hadis dinleyince adam kuduruyor. Çarşaflı görünce, tesettürlü görünce, cübbeli görünce, sakallı görünce sen boş ver ayet duymayı, bir Müslüman kisvesiyle birini gördükleri zaman adam tahammül edemiyor yani. Ne yapalım? He? Ne yapalım? Biz Müslümanız kardeşim. Biz Müslümanız. Rabbimiz ne diyorsa o. Muhammed Mustafa ne diyorsa o. Resulullah'ın yolundan gitmeye elimizden geldiğince gayret edeceğiz. Yani demek ki vaaz kime menfaat verir? Mümine menfaat verir. Sen adama vaaz ediyorsun, herif seninle kavga ediyor. Herif seni tersliyor. Sana ne kardeşim benden diyor. He? Siz diyor cennete girin de kapısında kilitleyin de kimseyi de sokmayın. Senden mi akıl alacağım? Senden mi öğreneceğim diyor. Kimden öğreneceksin? Hoca beğenmezsin, bir şey yapmazsın yani. Ebu Cehil de öyle diyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i güya kale almıyor. Senden mi öğreneceğiz? Senden mi akıl alacağız? O kadar büyük adam ki. Vahiy mi gelecek sana? Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii gene ona anlattı, anlattı, anlattı. Ha demek ki nasibi olan alıyor, nasibi olan iman ediyor, nasibi olan cennet yolcusu oluyor. Biz de tabii anlatırız, sohbetimizi yaparız. Dileyen alır, dileyen bırakır. Ama vaaz müminlere ne yapar? Menfaat verir. Rabbim böyle buyurdu. İnandığımız Allah Celle Celaluhu böyle buyurdu. Evet, onun için ne yapacağız? Anlatacağız. Müminlere vaaz menfaat verir. Yani onların kuvve-i maneviyesini artırır. O tozlanan gönüllerdeki tozları, pasları biiznillah siler. Zikir de öyledir, sohbet de öyledir yani. Sahabe-i kiramdan bir misal verecek olursak, Abdullah İbni Revaha radıyallahu anh, hani bazı sahabeleri gördüğü zaman hani selamun aleyküm, aleyküm selam dedikten sonra ne diyormuş? Gel bir saat imanımızı yenileyelim.
Bak, bir saat gel imanımızı yenileyelim. Birisi hatta kızmış, dedi sen ne diyorsun ya? Biz zaten imanımız var. Ne demek yenileyelim? Geldi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme onu şikayet etti. Hani biz imansız değiliz ki, niye böyle diyor kabilinden şikayet edince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? O yani Abdullah İbni Revaha radıyallahu anh ilim meclislerini, yani meleklerin iftihar ettiği meclisleri seviyor diyor. Ya hani imanımızı yenileyelim derken ne konuşacak? Elbette ayet konuşacak, hadis konuşacak, Mevla'dan bahsedecek, zikir edilecek. Ha işte o arada o kalpteki tozları ne yapıyorsun? Temizliyorsun. Bu sefer efendim hani işleyen demir ışıldar. Pas tutmaz. Bu sefer daha aktif halde, daha gayretli, daha şuurlu, daha samimi, aşkla, şevkle ibadet etme gayreti hasıl olacak demek ki. Onun için ne yapacağız? İmanlarımızı sohbetlerle yenileyeceğiz. Dikkat edersen burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Abdullah İbni Revaha ne diyor? İmanlarımızı yenileyelim. Haşa dinimizi yenileyelim demiyor bak. Din tamamlandı. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve radîtu lekumul İslam'e dina. Allah-u Teala dini tamamladı ve bu dinden bizim için razı oldu. Tamam. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Kendimizi yenileyeceğiz. Bazı konularda gevşekliğimiz var, tembelliğimiz var, gayretimizde noksanlık var. Her geçen gün daha iyiye, daha güzele, manen terakkiye, terakki etmek için ne yapacağız? Gayret edeceğiz. Yani biz kendimizi yenileyeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmadı mı? İki günü eşit olan, müsavi olan hüsrandadır. İki günümüz ne yapmayacak? Müsavi olmayacak. Hem bir şeyler öğrenmeye, hem ibadet taatte gayrete, hem manen terakki etmeye devam etmek lazım. Seyri sülükümüze devam etmek lazım. Rabbim Celle Celaluhu becermek nasip eylesin. Amin.